Yepyeni videomuzla hoş geldiniz. Size bugün şahane mi şahane güzel kıymalı börek açacağız. Kıymalı börek nasıl açılır? Kıymalı böreğin hamurunun içinde ne var? Sadece tuz ve su. Hamurumuz ne sert ne yumuşak, orta. Kulak meme kıvamında olacak şekilde hamurumuz olacak. Hamurumuzu yoğurduktan sonra kesip dinlendireceğiz. Ondan sonra üstüne az yağ sürerek iki üç dakika dinlendireceğiz. Hamurumuz dinlendikten sonra yuvarlak şeklinde açarak içine bir yumurta sarısı kadar yağ koyacağız. Bir diğer yumağımızı üstünü kapatıp kenarlarını kapatırız. Bir diğer aşama ise hamurumuzun altını üstünü yağ sürerek tepsiye alıyoruz. Maksimum bir saat, bir buçuk saat hamurumuzu dinlendiriyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi hamurumuzu açıyoruz. Hamurumuzu açtıktan sonra tepsiye alırız. İsterseniz hemen pişirin, isterseniz dolaba koyarak bir gün sonradan pişirebilirsiniz. Ama dolaba koymadan önce üstünü lütfen streçle kapatınız. Dolabınızda muhafaza edebilirsiniz. iki üç gün kalabilir. Tekrardan çok teşekkürler.
Bir yumak hamurun ağırlığı beş yüz gram.
Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
yüz elli gram da kıyma. Toplam ağırlığı altı yüz elli gram olacak şekilde olmalıdır. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hamurumuzu tepsiden alırken hafif şekilde altına yağ süreriz. Biraz da üstüne hafif şekilde tekrardan yağ süreriz. Sol el az yukarıda, sağ el az aşağıda olacak şekilde hamurumuzu mermere sallarız. O şekilde yaptıktan sonra hamurumuz yavaş yavaş açılmaya başlar. Heyecan yapmadan yavaş yavaş açarız arkadaşlar. Heyecan yaptığınız zaman hamurunuz hemen yırtılır. Hamurumuzun içinde herhangi katkı madde bulunmamaktadır.